O zaman vurduk.
Ananı silah.
Selamun aleyküm pompake.
Pompake.
Aa silah nerede? Silah nerede? Aa! Ekselleyeceğim. Ananı!
Öldü öldü çık.
Pompake.
Öldü
Galiba bu tek kişi ve pusucu. Merhabalar kardeşim, burada mısın?
bir vs dördü izle. Ya Allah'ım neyi çok merak ettirdiniz ya. bir vs dört barbar mı? Bar. Bu mu? Bunun şeyi yok mu ya? Büyüğü. Yok.
Çok garip bir harekette vuracağım.
İzleme boş ver iyi kanka.
Diyemeyeceğim.
Oo,
Abi sağlam atıyor bak. Abi vallahi kafam. Oğlum bir vs dört yersek zaten silelim bu oyunu ya.
<laughs> Sildin mi? Yok. <laughs> Nezaketen vurur insan bir tane ne amına koyayım. Kimden bahsediyorsun? Şey <laughs> takım arkadaşlarına sıkma mı dedin? Ondan mı böyle? <laughs> takım, takım arkadaşları sıkmamış. Oğlum bizimkiler ayağı sıkıyor. Kili alıyorsa da otomatik kili alıyor. Şarkılısını açsana, bilmiyorum, at bana D C'den. D C'de arkadaş olarak ekliyizdir ya. otuz bir yazdım sana özelden. Niye otuz bir yazdığımı sorma. Oradan bana bir linki gönderirsin. Şu videoya devam edelim.
Bak geliyorum bak, bomba atıyor. Allah belanı vermesin Jonathan. Jonathan! Bu kadar can atma ölmek için kardeşim. Dikkat et kendine. Bu arada bombayı da ağzıma atıyormuş ha. Ulan on iki ile on dokuzu topladığımda bile bu kadar mutlu olmuyorum.
Gene günlük rutin şaka.
Ay abi topladım.
Tamam. Soldan gidelim Memo. Gel Fatih olacak.
E,
Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Sakın.
Ne?
Bitirmiyor.
Hayır, Gitti gitti.
İyi bari bitirmedi ya.
<laughs> Kaçtı gitti.
TikTok ya. Videosu çekmedik mi?
Arkadaşlar biz bayağı prodüksiyona para ödedik ha. Gel tut şunu. Önden tut. Tuttum. Ağzıma doğru ver. <laughs> Ben senin o Arapça müziğin var ya, onu koyduracağım. Sen böyle böyle yapacaksın, ben böyle yapacağım.
Tamam okey.
Tamam mı?
Ya da ben müziği koyayım şimdi, o moda giremeyiz herhalde.
لو لعبت يا زهر واتبدلت الأحوال. Göremiyorum ki önümü, önümü göremiyorum ama.
U C'yi parayı da alsana. Biz burada anlaştığımız şey şuydu. Ben dans edeceğim, o da oturduğu yerden para saçacaktı bana. Gitti ayağa kalkıp dans etti ya.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış, kavuşmuyor düğmeler.
Evin başımıza yıktın deli. Diğer ay geleceğim çünkü Bursa'ya.
Gel, geldiğinde görüşelim.
Ya görüşelim mi? Hmm.
Vaktin olursa.
Senin için ayarlayabilirim Melis'cim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani normalde asla asla bir kızla şey yapmam ama asla.
Düşünme.
Tabii.
Senin için ayarlayabilirim.
Tabii,
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Odada çıkarsa var ya. Hop. Aha duydum duydum duydum. Sağ mıydı bu muydu?
Ben altmış günlük mü partnerim? <laughs> Ya bekliyorum.
Hocam kalktı hocam, hocam kalktı hocam, hocam kalktı hocam. Kalktı hocam kalktı.
Ne kalktı ne kalktı?
Hocam kalktı, hocam kalktı. Ne kalktı anasını satayım, ne kalktı? Ben koyduğumun hiç kız yok mu sizde ya?
Michael Jackson dansı yapayım mı girişte? Bence ortamı biraz ısıtabilir ha.
Yasin Erkan koyduğu şeyleri tekrar tekrar mı koyuyor? Bana mı öyle geliyor acaba? Hangisi? İkisinden biri.
Nasıl?
Ya Barış abi olmayınca da tadı çıkmıyor. Ne güldür güldürün tadı çıkıyor. Ne sakinleştir.
Neyse hadi o zaman videoya başlayalım. Basacağız basacağız.
Kime basacağız?
Ana. Ana sor. Oğlum ya ayıp ama.
Bu lavuk gibi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Burada şurayı almam lazım. Abi siz neye bakıyorsunuz?
Güzel çekerim dedim. Haberin olsun dedim.
İyi de çekti ama bana da çekti.
O da beni kaldırdı. O da beni kaldırdı. Ben de çok güzel çektim.
Ben ben doğa bakarak kaldırdım.
Ben de Fatih'in elindekini görünce kalktım.
Murat Allah'ım bak öldürdün bak. Helal helal. Aa ölmedi. Pardon Murat.
Mikrofonu Murat, senin mikrofonu böyle bak Murat'ın, bak bu Murat bunu böyle sana var ya çocuk. Murat s**t git lan buradan. Çık gelme bir daha, ağzına sıçarım seni görürsem. Yürü git lan. Aile yayını arkadaşlar, aile yayını.
otuz bir komik değil kardeşim.
Hayda.
Arkadaşlar.
Bir şey daha var sanki gelmesi gerekiyor ama.
Dur kardeşim, U C istemiyoruz, Royal Pass istiyoruz.
Sana lazım olan.
Haydi.
Kardeşim Royal Pass ister misin? Al. Abi bana Royal Pass al abi, mezarcı abi. Mezarcı. Ses, ses bir iki. Sakinleş.
O, o videoda bir saatlik onu yapmaz. Bir saatlik Royal Pass videosunun bir buçuk milyon izlenmesi bu arada. Ayıp olur bu arada, biliyorsun değil mi?
Alihan koyarsam başlığa Barışçı twerk attı. Maaşı yok.
Ya şu el hiçbir zaman şey olmuyor değil mi? Şu şu yok yani. Hayır dur dur. Ali abi onu şeyde yapıyordu ama montajda yapıyordu, böyle olmaz.
Yeter be kardeşim ya.
Tertemiz aile yayını kardeşim. Bir de bulandı. Ananın midem bulandı. Geç. O neydi? Ay.
Abi. Ay Amerikan. Beğendin mi Mezarcı abi? Nasılsın? Abi iyi misin? Mezarcı abi. Hep seninle yüzleşmek istiyorum. Güzel adamsın. Ama bana daya.
<laughs> Yeter. Ne oldu lan? Bana bastığı yer. Köpük mü avladı, bana böyle geldi.
Böyle bir ses geldi bu arada.
Geldi mi? Aa havlıyor.
Bir daha geldi.
Bir dakika bekle.
Bak bakayım. Kapıda biri var ya.
Oradaki çıt sesi işte o kulaklığın sesiydi arkadaşlar. Küt diye ses geliyor ya.
Anasını Olur onu. Ha? Olur onu. Sen.
O ne?
Royal Pass getirdik kardeşim, aç kapıyı.
Aç. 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 Aras kardeşim.
Ayaklar bende.
Kardeşim. Ben kimim? Kimim lan ben? Ha?
Mezarcı.
<laughs>
Abi bana Royal Pass al abi.
Oh silah var, silah var, silah var, silah var, silah var. Ağzına sıçayım senin. İnşallah oyunun çöker. İnşallah ban yersin. Ağzına tükürdüm. Eksi elli yedim. Tam silah kavuşacaktım ya.
Aa Fatih Ligi'ne çıktıktan sonra eksi yemeye mi başladı bilerekten? Yani çok umursamamaya başladı. Bir haftada çıktı lan bu arada.
Kalmıştı, tutup alacaktım elime silahı. Sonra sokacaktım sana o silahı, yemin ederim.
Bakın bunu Alihan, bunu hiçbir YouTuber yapmaz. Bak. Bak şifremi gösteriyorum şimdi.
Adam ya, adam ya.
Oo şifre girdiğim bölümde gözükmüyor. Klavye. Tablette gözükmüyor Bu arada.
Arkadaşlar.
Oğlum ben şaşırdım. Burada klavye gözüküyor, burada gözükmüyor.
Hop arkadaşlar.
Arkadaşlar video bu kadar.
Deli diyorlar hani reçetem. Dur vallahi giremiyoruz, video iptal.
Ha.
Deli diyorlar hani reçetem. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla bay bay. Oğlum Biz, biz hep böyle yapıyoruz ya, ekrana video daha yeni koyuyor.
Bye.
on beş saniye beklememiz lazımmış.
Niye? <laughs> Şaşkın şaşkın bakıyorum, hiçbir şey anlamadım burada.
Bir şey yapıyorum.
<laughs> Sadece outro, outro yapalım mı sadece böyle dümdüz ama?
Tamam.
üç, iki, bir. <laughs> Oh, bu da outro'yu böyle yapmış. <laughs> Outro'ya bak. Uf. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.